Evet dostlar, biraz ara verdik videolara. Kendime özel sebeplerim var. Tabii ki biraz da kışa doğru girmeye başladık artık. Çok sık çekiyordum. Yazın bayağı bir çalışıyordum bu konuyla ilgili ama kışın öyle olmuyor. Havalar pek istediğimiz gibi gitmiyor. Ondan dolayı da birazcık sayıyı düşüreceğim. Haftada bir ya da ikiye düşüreceğim arkadaşlar. Şimdiden bilgisini vereyim. Şimdi bir yolculuğu fırsata çevireceğiz. Şile, Ağva, Kefken üzerinden, Karasu üzerinden Akçakoca'ya doğru bizimkileri almaya gideceğim. Onlarla ilgili biliyorsunuz geçen videolarda paylaşımları görmüştünüz ailemle ilgili. Onları şimdi almaya gidiyorum. Ve yol üzerinde güzellikleri görüntüleyeceğiz. Hep beraber onun zevkine varacağız. Güzel bir video olmasını diliyorum. Hadi hep beraber yola çıkalım. Evet dostlar, yola çıkalım dedim ama İstanbul'dan çıkmak ne mümkün? Yani bunun mümkünatı yok biliyorsunuz. Saat halbuki 3.30 şu anda. Mesai saatleri de bitmiş değil ama yine de İstanbul'daki trafik, köprü trafiği, İstanbul'dan çıkmak mümkün değil arkadaşlar. Hemen bir göstereyim size. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok sanırım. Yani genelde böyle İstanbul'dan çabuk çıkmaya <laughs> çalıştığım zaman cuma günleri özellikle başıma hep gelen şeylerden biridir bu. Maalesef yapacak bir şey yok. İstanbul'da yaşıyorsan bunları göze alacaksın. Neyse, şu trafikten kurtulalım, yola devam edelim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Allah sizi inandırsın. Tam şu anda saat 5'e 10 var. Yaklaşık 1 saat, yani 1,5 saatte Beşiktaş'tan şu anda Çekmeköy'deyim. Şile yoluna gireceğim. Allah'ın izniyle yoluma <laughs> devam edeceğim ama inanın gerçekten bir eziyetti İstanbul'dan çıkmak. Anca çıktım. Yani Allah kolaylık versin bu trafiği her gün çekenlere. Allah'tan benim öyle bir şeyim yok. Her gün çekmiyorum trafiği ama bugün tabii cuma ve insanlar şehir dışına atıyorlar kendilerini pandemiden dolayı da biraz hava almak, biraz nefes almak için. Allah herkese kolaylık versin. Hadi biz yolumuza devam edelim.
Evet dostlar, bugün gerçekten hiç hesapta olmayan ekstra bir sürü aksilik çıktı ve İstanbul'un maalesef tam 2,5 saatte, yani Şile'ye yoluna girmem 2,5 saat sürdü. Çok fena yani, gerçekten hiç hoş bir gün olmadı. Yani tam planladığım gibi gitmedi ama yine de çekebildiğim kadar sizlerle bir şeyler paylaşacağım. Özellikle Ağva ile Karasu arasındaki işte Kefken falan oralara uğramayı düşünüyordum ama maalesef ki 2,5 saat gecikme, İstanbul dışına çıkmamdaki gecikmeden dolayı hiçbir planım istediğim gibi gitmedi ama yine de bir şeyler çektim. Onları sizlerle bugün paylaştım bu videoda ama inşallah o bile eğlendirir diye umuyorum. En sonunda burası da gerçekten harika. Tam Ağva'nın çıkışı ve Kefken yoluna giriyorum buradan. Oradan işte Karasu'ya bağlayacağım. İşte Kaynarca falan. Artık Akçakoca yoluna doğru gideceğim. Amacım bütün yolu güzel bir şekilde iki bölüm halinde yapacaktım ama maalesef bu sefer planladığım gibi gitmedi. Eldekiyle yetineceğiz artık arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Evet arkadaşlar, maalesef artık hava da karardı. Çekim için elverişli bir ortam yok. Ben yolu yarılamasam da en azından üçte birini geçtim. Artık yarın Akçakoca'da güzel videolar çekeceğim inşallah. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Hepinize selamlar, saygılar. En kötü günümüz böyle olsun. Ne yapalım? Hoşçakalın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. PeDaL PeDaL ANADOLU. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.